Evet, bu güzel Şubat sabahı, bu güzel zarif hanımefendi için neler yapabilirim acaba? Hoppa, dilesin benden ne dilerse.
Bütün hafta sadece poliklinik bakacaksın. Hoş geldiniz hocam.
Hocam bitti mi? Tamam mıyız? Normale döndük mü normale?
Normalimize döndük, dönmez miyiz? Prangalar takıldı, kırbaçlar şaklamaya başladı. Kürek mahkumu işbaşı yaptı.
E tamam. Fazlasıyla dönmüş normale.
Bu kadar çok insanla haşır neşir olunca bir şekilde insanlara inanmaya başlayacağıma dair bir umut besliyorsam...
Ateşciğim, ben umudumu hiçbir zaman kaybetmeyeceğim. Bir gün senin insanlara inandığını göreceğim.
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.